Efendim öncelikle selamlar. Ben Mehmet Yasin Erdoğdu. Bugün uzun zamandır aslında neden bizim projeler aksıyor? Neden böyle gelmiyor? Neden olmuyor? Evet Efe Bey, neden olmuyor? Neden gelmiyor projeler?
Kendi projelerimiz de var. Kendi kişisel projelerimiz var.
Özel olarak kişisel.
Yaptığımız ilerlemelerden dolayı. Kendimizi de geliştirme amaçlı tabii. Bu kanal ortak bir kanal olduğundan dolayı hep beraber içerik çekmek istiyoruz. Öyle bir ortam çoğunlukla olmuyor.
Evet. Şimdi şöyle bir şey, bizim yani bu ekibin toplanması. Herkesin tabii ki de işi olabilir, bir şey olabilir. Tabii ki de projelerle uğraşıyoruz ama bu projelerin yanında tabii ki de gerek özel hayatımız gerek onun dışında olan hobi için uğraştığımız hayatlarımızda şu aralar, hele hele şu yaz ayları birazcık daha, açıkçası kendi açımdan konuşuyorum, birazcık daha zor. Hani kışın olsa, sonbahar olsa, ilkbahar olsa neyse de yaz ayları birazcık daha sıkıntılı oluyor. Kendi açımdan konuşuyorum. Hepimiz olabildiğince uğraşıyoruz. Elimizden geldiğince bir şekilde uğraşıyoruz. Projelerle uğraşıyoruz. Kendi özel hayatımız için uğraşıyoruz.
Zaten hani hepimiz böyle şeylerle uğraşmadan da çok yoğun insanlar olduğumuz için hani biz YouTube işini yapmıyorken de çok şeydik, hani çok da yoğunduk. Hani her gün de konuşmuyorduk YouTube yokken.
Yani şöyle sanmayın, ben projelerin olmadığı zamanlar işte Efe Hüseyin'e ne yapıyorsun lan falan diye gidip böyle sarıldığı hali yok. Hani böyle bir şey yok. Hani böyle düşünülmesin. Oluyor, arada oluyor.
Aynen öyle.
Arada konuşuyoruz, arada konuşamadığımız zaman. Dediğim gibi herkesin bir özel hayatı var. Özel hayatımız birinci planda, bu bizim hobimiz, hobimiz de ikinci planda. Şimdi Efe Bey, ilk başta öncelikle bu Doom çizime gelelim. Siz bu konu hakkında konuşmak istiyordunuz.
Tabii ki.
Buyurun, mikrofon sizde efendim.
Tabii. Teşekkür ederim. Şimdi bizim arkadaşlar gelecekte planladığımız projeler Doom karakterlerini farklı stillerde çizmek olacak. Yani farklı tarzlarda, farklı oyun tarzlarında, farklı herhangi bir tarzda çizmek olacak. Örnek vereyim ama bu sadece tek tek bir Doom oyunu için geçerli değil.
Evet.
Farklı oyunlar için de olacak. Bir sürü oyunla ilgili böyle temalar oluşturacağız, şeyler yapacağız. Bayağı etkinlikler de oluşturacağız. Hatta biz şu an Discord sunucusu açtık. Bu Discord sunucusu artık söylememde sıkıntı yok diye düşünüyorum ama.
Yok yok, kafana göre.
Yoktur.
Benim sesim niye mahşere
Buraya gelip bu sunucuya gelip kendi yaptıklarını paylaşmak isteyenler, hani destek olmak isteyenler harici, istediği şekilde konuşmak isteyen, tabii küfür hariç, argo kelime hariç, normal seviyesinde, dozunda konuşup arkadaşlık kurmak isteyenler buraya gelebilir. Ve kendi projeleri olabilir, kendi projelerini açıklamak istiyor olabilirler. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz tabii ki de.
Evet. Bir de Efe abinin şöyle bir huyu var. Hani biz böyle aramızda muhabbet falan ediyoruz, konuşuyoruz. O zaman bile argo konuşunca hani şey yapıyor, böyle rahatsız oluyor, öyle bir insan.
Aynen öyle.
Biz de kesinlikle küfür her şeyi kesiyoruz.
Yani ben küfür, yani argo, küfür seven bir insan değilim.
Evet, argo ile bizim şeyimizde ülkemizde çok olan küfürle güldürme şakası diye şey yaptığımız.
Aynen öyle. Küfür bizim.
Kara mizah.
Onlardan pek hoşlanan birisi değil. Gayet düzgün, muntazam, sabah 8 akşam 5 işinde olan memur bir arkadaş gibi düşünün Efe'yi. Şöyle bir şey var. Ben ve arkadaşım yakın zamanda Spotify'a şarkı çıkardık. Onları da dinlemeyi unutmayın. Burada her insanın güzel yaptığı işler var.
Tabii bizim
Gelecek yakında güzel projeler var. Bu arada Efe Bey, sizin YouTube'a attığınız bir manga yapıyorum videosu var.
Benim <clears throat>
Evet efendim. Kendi mangamı çıkartmaya çalışıyorum.
Manga ilk başta hayırlı olsun demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Zaten daha yapım aşamasında.
Evet.
Tam olarak böyle profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bayağı bir zorluyor. Kendimi de geliştiriyorum. Tabii ben bir profesyonel tam olarak değilim. Ama hani geliştiğimi hissediyorum. Yaptığım çizimlerde olsun. Konuyu, temayı buldum. Güzel bir hikaye olacağına inanıyorum. Herkesin beğenebileceği tarzda.
Ufak bir çıtlatamaz mısınız konuyu? Hani şöyle ufak mini minnacık.
Şimdi spoiler olmasın. Öyle bir çıtlatma olursa ne bileyim insanlar yani anlatabildim sana. Anlatabildim umarım.
İyi, anladım.
Benim de şarkım çıkıyor.
Bir yumurta çat deyince yumurta akar diyorsun.
Benim de şarkım çıkıyor. <chuckles> Evet.
NightVision. Kardeşimiz de bir şarkı çıkartıyor. İlk başta ona da şarkı hayatında başarılar diliyorum.
Çıkarttım zaten.
Ha, çıkarttın mı?
Eyvallah. Aynen. Ya şey, Sigilcore tarzında bir şey yaptım. Hani Sigilcore, Hyperpop olarak devam edecek bu kariyer. Tutar mı bilmiyorum. Bir tane de punk türünde bir şarkı yaptık. Edit böyle hani. Bu aralar böyle tutması hype şarkılar yapmaya çalışıyorum.
Arka planda biz bunları anlatırken büyük bir ihtimalle müzikse müzik çalıyordur. Görüntü varsa görüntü, çizimler önünüze geliyordur. İlk başta hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Night Vision.
Eyvallah.
Ben de ben de hayırlı olsun demek istiyorum.
Umarım hayatında, kariyerinde başlarsın.
Eyvallah.
Bunlar basamağın ilk adımları olur inşallah. İnşallah yolunda hep açık olur.
Eyvallah. Amin. Bu arada bir şey diyeceğim.
Onun dışında dönüyorum. Ha, buyurun.
Son bir şey demek istiyorum.
Tabii.
Çok yakında yeni bir şarkı var. Ben size öyle söyleyeyim. Hyperpop tarzında manyak bir şey yani. Onu heyecanla bekleyin.
Hyper Pop güzel bir tarzmış bu arada. Dinledim. Güzel.
Evet.
Bu çocuk bir şeyleri beceriyor.
Arkadaşlar eyvallah. Şey, benim YouTube kanalım da aşağıda. Oradan o yeni gelecek şarkıyı dinleyebilirsiniz. En yakın zamanda atarım büyük.
Bildirimleri açmayı unutmayın diyelim.
Aynen öyle. Herkesin kanalını takip edin. Çok değerli içerikler var herkesin kanalında yani. Ben size öyle diyeyim.
Çok eğlenerek izleyeceğiniz. Yanında cipsin gideceği içerikler var yani bu kanallarda falan.
Şöyle bir durum var. Benim yapmakta olduğum içerikler çoğu zaman geç gelebilir. Çünkü ben manga ile uğraşıyorum ve manga yapıyorum, doğru. Ama bir yandan da ben animasyon işiyle de uğraştığım için animasyon stüdyolarında iş yapıyorum. Ya daha sonra bir stüdyoda şu an iş yapıyorum. Ona da yardım ediyorum. Onlara da yapıyorum. Bir yandan kendi mangamı ilerletmeye çalışıyorum. Bir yandan kendi animasyonumu yapmaya çalışıyorum. Yani aralık bayağı bir 3-6 ay falan arası video aralığı olabilir.
Allah
O bayağı bir içerik üretmeye çalışıyorum ama tek insan ne kadar fazla içerik üretebilir kaliteli o kadar belli yani.
Öyle.
Hızlı hızlı bir şekilde.
Anladım.
Maşallah.
Umarım hem takipçilerini hem de bizleri çok bekletmezsin ve güzel bir proje çıkacağına inanıyorum ben. Umarım her şey dilediğince olur. Kadrajı şimdi çeviriyorum Hüseyin'e.
Bilmiyorum.
Hüseyin,
Evet. Aldım mikrofonu.
öncelikle merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Diyorum.
Arkada Tarkan mı çalıyor?
Galiba.
Öncelikle sizleri biraz tanıyalım. Ha, bu arada biz kendimizi hiç tanıttık mı?
Yok bu arada tanıtmadık.
Yani
Onu hiç düşünmedik ha. Bak gerçekten doğru diyorsun.
şimdi Hüseyin Bey, siz neyle uğraşıyorsunuz?
Arkadaşlar
Uzun zamandır sizi göremiyorum.
Sakız alıyoruz biz.
Ses soluk yok.
Uzun zamandır yani 4 ayımı verdiğim bir proje var. Ufak öyle tadımlık bir şey. Animasyon üzerine. Daha çok bir manga, yani manga değil de karikatür üzerine ben de gidiyorum. Şu an kafamda bir taslak oluşturdum.
Hı hı.
Onu çiziyorum. Önceliğim olan projeler şu an hani bu bahsettiği Doom üzerine, Doom karakterlerinin hani Efe'nin bahsettiği Doom karakterleri üzerine olan şey için bir taslak hazırlıyorum kafamda. Artı olarak yoğunluklu çalışma içerisinde olduğum için iş hayatı muhabbeti. Bu benim iş akışımı yavaşlatıyor. Bir yandan da animasyon işini tam tekmil öğrenmeye çalışıyorum. Yani şu anlık benim de projelere yetişme hızım bu şekilde. 3 tane üzerine uğraştığım proje ve burası için önemli projeler geliştirme çabasındayım. Yaptığım şeyler bu kadardı. <laughs> Yani
çok fazla bir şeyle uğraşmıyor işten dolayı ya.
ya aslında uğraşabilecek vaktim olmuyor <laughs> daha doğrusu.
Evet, iş evet bayağı kısıtlıyor Hüseyin'i. İşinin olmasının sebebi onu bayağı kısıtlıyor. Animasyonda Hüseyin iyi, kendini de geliştiriyor.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum, affedersiniz.
Ortalık eyvallah.
Şimdi içime bir kurt düştü. Şimdi bu içerikler dedim 6 ayda bir geliyor falan filan dedim. İnsanlar diyecektir büyük ihtimalle. Sen evde oturarak ne yapıyorsun? Hani 6 ayda bir video işte stüdyoya çalışsan da falan filan diyecekler olacaktır. Ben evde oturmuyorum arkadaşlar.
Videoların yaptığı 3 ay sürüyor.
Ben sadece evde oturmuyorum arkadaşlar. Ben hayvancılık da yapıyorum bir yandan. Yani ben koyun bakıyorum, inek de bakıyorum.
Maşallah.
Ben bir yandan hayvan otlatıyorum. Ben günümün 24 saati evde oturmuyorum. Ben de çalışıyorum yani. Onu demek isteyeyim de ondan sonra şey olmasın.
Herkes öyle yani.
Yani kısaca Efe de benim gibi iş hayatına sahip bir insan.
Herkesinki öyle ya.
Bu arada son bir not ekleyeyim. Son bir not ekleyeyim arkadaşlar.
Evet, buyurun.
İzleyicilerimiz, şu an bizi izleyen arkadaşlar, Mahşer'in o müziğini denemeyi, bakmayı unutmayın. Gerçekten güzel müzik yaptılar.
Eyvallah.
Evet.
Kapak resmini de ben yaptım.
Kapak fotoğrafında Efe yaptı.
Benim <chuckles>
<laughs> Evet öyle oldu ama müziğin asıl iş Yasin'le arkadaşında.
<laughs>
Asıl iş
Yaz.
Eyvallah.
onlarda. Mükemmel iş yaptılar. Bakmayı unutmayın sakın. Burada şahsına münhasır bir sürü bu içerik üreticilerine teşekkür ediyorum. Bu videoyu ayarlayan, konuşan herkese teşekkür ediyorum. Benim son sözüm budur arkadaşlar.
Eyvallah. Eline yüreğine sağlık. Alkış alalım o zaman bir.
Eline alkış. Alkış.
Alkış.
Son olarak ben gerçekten son bir şey söylemek istiyorum ben. Destek şart. Bu tarz işlerde bağımsız olarak ve eğlenceli olması için uğraştığımızda gerçekten destek şart. Bu yüzden tüm desteklerinizi hem bu kanala hem de kişisel kanallarımıza bekliyoruz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz efendim. İyi günler dileriz.
Herkese iyi günler dilerim, sağlıklı günler dilerim.